Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Bu kanalı yakından takip edenler çok iyi bileceklerdir. Özellikle gayrimenkul hukukunda bizim hem önem verdiğimiz sözleşmeleri hem de bazı uyuşmazlıkların öncesinde oluşmasını engelleyen bazı hukuki ilişkileri biz çok detaylı bir biçimde aktarmaya çalışıyoruz. Önceki videolarımızda da hatırlayacağınız gibi aslında buna ilişkin çok fazla sayıda sözleşmeyi değerlendirdik ve sözleşmeleri de değerlendirirken uzunca bir süredir birlikte çalıştığım meslektaşım Esra Eylül Sulukan'la değerlendirdik. Çünkü gayrimenkul hukukunda bu sözleşmelerle ilgili çok sayıda çalışma yapıyor. O çalışmalarını sizlerle de paylaşmasını istiyorum. Onun için aralıklarla kanalıma davet ediyorum. Sağ olsun o da beni kırmıyor tabii ki ve bilgilerini, uzmanlığını paylaşıyor. Bugün de daha önce aslında anlattığım, aktardığım ölünceye kadar bakım sözleşmelerinden bahsetmek istiyoruz. Çünkü ölünceye kadar bakım sözleşmeleri özellikle mirasçıların, yani olası mirasçıların çok fazlasıyla merak ettiği ve bazı tasarrufları daha sonra muris muvazaları davalarına muhatap kılmamak için yapmaya çalıştıkları ya da yapmak istedikleri sözleşme tipi, ama çok büyük hatalar yapılıyor ya da birçok sözleşmenin daha sonra iptal edildiğini görüyoruz. Onun için özellikle bugün miras hukukunu doğrudan ilgilendiren ölünceye kadar bakım sözleşmelerini sizlerle konuşmak istedik. Esra, hoş geldin. Aslında ben Esra demiyorum, Eylül diyorum ama Esra Eylül Sulukan meslektaşım. Artık herkes tanıyor seni.
Hoş bulduk.
Sözleşme deyince sen akla geliyormuşsun. Bazı yorumlarda öyle deniliyor.
Vallahi teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Özellikle yorumlarda sorularınızı da çok fazlasıyla ilettiğinizi görüyorum. Bu beni çok da mutlu ediyor. Bu videonun altına da özellikle bu sözleşme tipiyle ilgili soracağınız tüm sorulara Eylül Hanım bize cevap verecek inşallah.
<laughs> Umarım.
<laughs> Umarım. Yoğunluktan zaman bulursak o soruların hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdi Eylül, tekrar hoş geldin.
Hoş buldum, çok sağ olun.
Yine bir sözleşmeyle bir aradayız.
Evet.
Daha önce de satış vaadi sözleşmelerinden bahsettik, kat karşılığı inşaat sözleşmelerinden bahsettik. Artık sözleşme denildiği zaman dediğim gibi sen aklıma geliyorsun haliyle. Şimdi bugün de ölünceye kadar bakım sözleşmelerinden bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Ölünceye kadar bakım sözleşmesini özellikle şöyle bir kısaca tanımlarsak, neyin ne ifade ettiğini, nasıl geçerlilik koşullarına sahip olduğunu falan da söylersek en azından ne üzerine konuştuğumuzu daha iyi anlayabiliriz.
Tabii. Tabii. Ölünceye kadar bakma sözleşmesi bakım alacaklısının bakım borçlusuna kendisini ölünceye kadar bakması karşılığında, bakıp gözetmesi karşılığında bir mal varlığını devretmeyi taahhüt ettiği, devrettiği bakma sözleşmelerdendir. Her iki tarafa borç yükleyen ivazlı bir sözleşmedir.
Yani daha böyle somutlaştıralım istersen.
Tabii.
Çünkü ben yaşlı bir adamım, haliyle artık yaşlandık. Diyorum ki oğluma <laughs> ya sen biraz oğul görevlerini yerine getirmeyebilirsin.
Estağfurullah.
2 gün sonra ben sana şu mallarımın bir önemli bir kısmını bu sözleşmeyle devredeyim. Sen de bana bakım yükümlüsü ol ki en azından kendi <clears throat> hayatımı garanti altına alayım demek gibi bir şey.
Tabii bu şekilde olabileceği gibi mirasçı atama yoluyla da olabilir bu arada. Yani hem sahalar arası tasarruf hem ölüme bağlı tasarruf olarak da düzenlenebiliyor. Burada o yüzden hani ölünceye kadar bakma sözleşmesinin iki türü var. Türk Borçlar Kanunu özelinde ölünceye kadar bakma sözleşmesi, bir de miras hükümlerinin uygulandığı ölünceye kadar bakma sözleşmesi oluyor.
Evet. Yani ben vasiyetnamemle de bu kişiyi ölünceye kadar bakım yükümlüsü haline getirebilirim.
Tabii ki, tabii ki yapılabiliyor.
Ama zaten ölmüş olacak.
Şimdi <laughs> zaten öyle ama ölünceye bağlı tasarruf olarak sözleşmeyi genellikle vasiyetname ile birlikte yapabiliyorlar. Mirasçı atama ile birlikte yapılıyor yani.
Evet.
Bana ölünceye kadar bakıp ve gözetmesi karşılığında mirasçı olarak atıyor, atanabiliyor.
Evet.
Burada tabii ki mirasçı atama zorunluluğu yok ama mirasçı atanması zorunlu olmamasına rağmen geçerlilik koşulu var ölünceye kadar bakma sözleşmesinin. Şekil şartı var. Miras sözleşmeleri gibi resmi şekil şartına tabi. Burada resmiyeti verecek olan makam da noterlikler. Yani noterlik huzurunda düzenlenmeyen ölünceye kadar bakma sözleşmesi geçersiz olacaktır.
Yani biz kendi aramızda bir sözleşme yaptık ve dedik ki arkadaş gel sen bana bak, şuna da imza atalım falan olmuyor.
Olmuyor maalesef.
Vasiyetname yapabiliyoruz ama kendimiz mutlaka notere birlikte gitmemiz gerek.
Evet, vasiyetname gibi değil. Tabii ki. Vasiyetname olarak değil, miras sözleşmesi gibi.
Ben sözleşmeyi hazırlayıp onu onaylatabilir miyim?
Düzenlenme şeklinde olma zorunluluğu yok. Sözleşmeyi hazırlayıp noter huzurunda, noterin birlikte okumasıyla birlikte hazırlanabiliyor.
Evet. Şimdi o zaman tabii bu sözleşme çok kritik bir sözleşme. Birçok hatalarını görüyoruz.
Tabii.
O hatalar içerisinde bazen geçersizliğine neden olacak şeyler de görüyoruz ve davalara da konu edilebiliyor. Onun için özellikle dikkat edilmesi gereken noktalar neler, onu bir aktaralım istersen.
Tabii aktaralım. Şöyle, ölünceye kadar bakma sözleşmelerinde genellikle çok kısa olarak ben ölünceye kadar bakma karşılığında şu taşınmazımı ya da birden fazla taşınmazımı devrediyorum şeklinde oluyor. Ancak burada hani daha ilerleyen zamanlarda da bahsedeceğiz. Muris muvazaasını çok açık veriyor. Yani sözleşmenin detaylı olarak düzenlenmesi gerekiyor. Hangi hastaneye gidilecek mesela hasta olduğunda, hangi hastaneye gidilecek, Hangi evde ikamet edecek, kiminle birlikte ikamet edecek, burada hatta bakım alacaklısının eğer alt soy vesaire ise ikamet etmesi önemli bir detay oluyor.
Hı hı.
Bakım alacaklısıyla bakım borçlusunun aynı evde ikamet etmesi. Yani her şeye kadar ilaç masrafları vesaire, bunların hepsi hangi hastalıklara sahip, hangi hastalıklardan dolayı bakıma muhtaç, bunların hepsinin aslında sözleşmede belirtilip bunların karşılığında ben bu taşınmazımı devrediyorum ya da şu kadar paramı devrediyorum demesi gerekiyor.
Yani ben dava açtırdığın zaman evet boş kalıyor, evet.
Aksi takdirde çok boş kalıyor altı. Yani bakım borçlusu sadece baktı mı? Ne yaptı yani? Nasıl baktı? Bunların hani sözleşmede gösterilmiş olması tabii ki de daha sonrasında açılacak olan olası davalarda elini kuvvetlendirecektir.
Yani şimdi temelde hani bu davalarda biz Muris muvazasının içerisinde görüyoruz ve tipikte iddia şu, ya bu sözleşmeyi aslında yapıldı da temelde aslında bizden mal kaçırmak amacıyla yapıldı.
Tipik. <clears throat> Evet.
Bu sözleşmedeki bakım yükümlülüklerini zaten yerine getirmedi ya da böyle bir şeyde ihtiyacı da yoktu, bakılacak bir durum da yoktu deniliyor. Bunların tabii sözleşmede detaylı bir biçimde aktarılması ve aslında yapılan işlerin de daha sonra dava açılma riskine istinaden de saklanması ve doğru bir biçimde de ispat araçlarıyla korunması da gerekiyor bana göre.
Tabii. Kesinlikle yani. Sözleşmede belirtilmesi gerekiyor.
Onun için geçerlilik şartlarının dışında, yani o noterde düzenleme şeklinde falan olmasının dışında bizim açımızdan en önemli nokta o detaylı bir biçimde hazırlanması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Peki ben hazırladım. Gerçekten de mal varlığımı önemli bir kısmında bu sözleşmeyle bakım yükümlüsü olan kişiye devrettim ama adam yükümlülüklerini yerine getirmiyor ve bakmıyor.
Bakmadı.
Hayırsız evlat ya da evlat da değil, belki başka birine de yapabilir, üçüncü kişi.
Üçüncü birisi de olabilir.
Evet, onu da belirtmek lazım. Yani illa mirasçı sıfatına sahip olacak bir kişi olması gerekmiyor.
Hayır, tabii ki hayır. Yani o zaten onu söyledim. Hani mirasçı olarak da atanabiliyor ya üçüncü kişi.
Evet.
Yani illa ki alt soy ya da üst soy vesaire eş olmak zorunluluğu yok. Üçüncü bir kişi olması olabiliyor. Sorduğunuz soruya da hemen geri dönelim.
Yani evet, aslında teminatı nasıl alacaklı?
Şöyle, Türk Borçlar Kanunu'nda bu hüküm açıkça düzenlenmiş. Bakım alacaklısına şöyle bir hak tanınmış. Bakım alacaklısı taşınmazı devrettiği zaman yasal ipotek hakkına sahip oluyor. Yani bu ne demek? Yasal ipotek hakkı tabii ki Türk Medeni Kanunu'nda düzenlenmiş. Türk Medeni Kanunu'na göre taşınmazı devrettikten sonra 3 ay içerisinde ipotek hakkını tescil ettiğin takdirde artık bakım borçlusu, bakım yükümlüsü olan kişi taşınmazı üçüncü kişilere devretse bile sen bakım alacaklısı olarak üçüncü kişilerden bunu almaya hak kazanıyorsun. Yani tescille birlikte üçüncü kişilere karşı kullanabiliyorsunuz ipotek hakkınızı. Kuvvetlendirilmiş oluyor. Ama bunu 3 ay içerisinde yapılmadığı takdirde Daha sonrasında
Bu tek başına yani tapuya başvurarak yapabileceği bir işlem mi?
tabii ki tek başına yapabileceği bir işlem. Yasal ipotek hakkı zaten. Gidip hani bunu ölünceye kadar bakım sözleşmesiyle devredildi. Zaten devirde, tapu devrinde ölünceye kadar bakım sözleşmesi mutlaka gösterilmek zorunda. Devroldu. Ben burada yasal ipotek hakkımı kurmak, tescil ettirmek istiyorum diyecek ki üçüncü kişilere satıldığında eğer bana bakım görevini, bakım ve gözetim görevini gereği gibi ifa etmezse ben bu tapuyu ipotek hakkımı kullanarak alabileyim. Yani tapuyu alabileyim derken
Bunun için tekrardan bir dava açması falan gerekecek mi? Yoksa ipoteğin paraya çevrilmesi yoluyla yapacak?
İpoteğin paraya çevrilmesi şeklinde aynen öyle olacak.
Evet.
Burada Yargıtay kararlarında şimdi normalde Türk Medeni Kanunu'na göre 3 aylık bir süre var ya tescil ettirebilmesi için.
Evet.
Yargıtay şu şekilde söylüyor. 3 ay içerisinde sen henüz gidip ipoteğini tescil ettirmedin ama 3 ay içerisinde de başka birine sattı. Şimdi bakım alacaklısı olarak, yeni malik olarak sen bu ipotek hakkını hani tescil ettirmemene rağmen 3 ay içerisinde ama satımın 3 ay içerisinde gerçekleştiği senaryoda bahsediyorum.
Evet.
Yine kullanılabilir mi diyor. Yargıtay'da diyor ki evet diyor, sen 3 ay içerisinde tescil ettirmemiş olsan bile ama devir 3 ay, senin devrinden sonra 3 ay içerisinde olmuşsa bu hakkını yine yasal ipotek hakkını üçüncü kişiye karşı kullanabiliyorsunuz.
Yani üçüncü kişiye karşı dahi kullanabilirsin. Çok önemli bir bilgi, evet.
Ancak 3 aydan sonra tescil yoksa hiçbir şekilde üçüncü kişiye karşı bu hak kullanılamıyor maalesef.
Evet, çok büyük bir problem. Çünkü çok gördük, çok başvuranlar oldu bu yönüyle. Ya bu sözleşmeyi yaptık ama sözleşmenin yükümlülüklerini yerine getirmiyor bana bakmakla yükümlü olan kişi.
Tabii.
Ben de bu mal varlığını nasıl şey yapacağım, tekrardan alacağım falan diyerek bir sürü sıkıntıyla karşılaşabiliyor. En azından o teminatı sağlaması gerekiyor.
Tabii ki. Evet.
Ya da sözleşmeden dönme belki değerlendirilebilir ama mal satıldıktan sonra tabii
Tabii. Yani direkt tapu iptali vesaire alınabilir. Ancak mal üçüncü bir kişiye geçtikten sonra iyi niyet korunacağından tapu iptali olayına girilemeyecek.
iyi niyetli o. Peki
Bir de bir şey daha bahsedelim Murat Bey.
buyurun.
Bazen şu şekilde karşılaşıyoruz. Ölünceye kadar bakım sözleşmesi yapılıyor ama bakım alacaklısının tek bir evi var mesela. Ben bu evi de verirsem yarın öbür gün hani ben bu evden çıkarsam nasıl bakılacağım vesaire gibi hani dertlerinin, düşüncelerinin olması durumunda genellikle şöyle bir yol izleniyor.
Hmm,
Ben bu taşınmazı size devredeceğim ancak intifa hakkı, ölünceye kadar intifa hakkı tesis edilmesi sağlanabiliyor tapuda.
evet.
Yani bununla birlikte taşınmazı devredecek ancak ölünceye kadar bakım alacaklısı bu zaten tek taşınmazında oturma hakkına sahip olacaktır.
Evet.
Bu haliyle de yani kendini koruma altına alabilir.
Yani oturma hakkı da düzenleyebilir şahsi bir hak olarak, intifa hakkı da düzenleyebilir.
Özellikle başka, tabii. İntifa hakkı da düzenliyor.
Dolayısıyla yani ikisinin arasında farklar var ama genellikle oturma hakkı düzenlendiğini görüyoruz.
Genel haliyle.
Şimdi bizim asıl can alıcı noktamız tabii ki muvazaa davaları, muris muvazası davaları ve buna bağlı yine tenkis davaları da gündeme geliyor.
Evet. <clears throat>
Ölünceye kadar bakım sözleşmesinin muris muvazasına ve tenkis davasına ilişkin etkisi ne olur ya da sonuçları neler olabilir?
Şimdi şöyle, ölünceye kadar bakma sözleşmesiyle birlikte muris taşınmazlarının kendi mal varlığının çok büyük bir kısmını ya da tamamını devretmiş olabilir. Tamamını devretmiş olduğunda ya da tamamına yakın bir kısmını devretmiş olduğunda tabii ki de herkesin aklına özellikle kardeşler durumunda geliyor. Babam veya annem benden mal kaçırmaya mı çalışıyor ya da saklı payımı zedelemeye mi çalışıyor şeklinde bir düşünce olabiliyor.
Evet.
Bununla ilgili olarak da muris muvazzasına dayalı olarak tapu iptal tescil davası açılıyor öncelikli olarak, yani en aslında tenkisten önceki ilk talebin bu olması gerekiyor, tapu iptal.
Evet.
Ancak Yargıtay şöyle söylüyor. Yani ölünceye kadar bakma sözleşmesinde mal varlığının tamamına kadar devrini olmadığı durumları söyleyelim. Bakım alacaklısının bakıma muhtaç olmaması ya da ölünceye kadar bakım sözleşmesi yaptıktan kısa bir süre sonra vefat etmiş olması sadece muvazanın ya da mal kaçırma kastının olduğunu ispatlamaz diyor.
Göstermiyor. Evet.
Tek başına bu şekilde ispatlamaz. Neden diyor? Çünkü ölünceye kadar bakım alacak, bakma sözleşmesi yapan bakım alacaklısı hasta olmayabilir. İlerideki hasta olabileceği durumu düşünüp bu sözleşmeyi akdetmiş olabilir.
Evet.
Dolayısıyla sadece tek başına yeterli değil. Bunun yeterli olabilmesi için, güçlendirilebilmesi için az önce bahsettiğimiz üzere birden fazla taşınmaz. Yani ölünceye kadar bakma sözleşmesinin bakım alacaklısının bütün mal varlığını nasıl ihlal ediyor? Yani mal varlığını nasıl hepsini oranına bakmak gerekiyor.
Hmm.
Bu orana bakılmadan maalesef ki muris muvazası nedeniyle tapu iptal tescil davası zaten istenemiyor. Hatta şöyle de bir kendi karinesi var Yargıtay'ın. Diyor ki bakım alacaklısı ölmeden önce ama sözleşmeyi akdettikten sonra bu sözleşmeyi yerine getirmiyor diye bakım yükümlüsünü dava etmediyse, hani bunu bir şekilde ihtar yoluyla belirtmediyse öldükten sonra şunu iddia edemezsiniz diyor. Babama bakmadı zaten tek başına.
Hmm.
Çünkü diyor bu karinedir diyor. Bakmış olsaydı, bakmamış olsaydı bakım alacaklısı bunu dava ederdi. Dava etmediğine göre diyor bakım gerçekleştirmiştir diyor. Dolayısıyla babama ölünceye kadar bakım sözleşmesi yaptı babamla ama babama hiç bakmadı demek tek başına yeterli olmuyor.
Hmm.
Ölünceye kadar bakma sözleşmeleriyle tapu iptal için ya da muris muvazasına dayalı tapu iptal için.
Evet. Tenkise ilişkin ne diyebiliriz?
Şöyle tenkis için de aynı şekilde
Yani saklı payı ihlal edilen kişilerin açtığı davalar diyelim.
tabii ki tenkis saklı, zaten tenkis davası açılabilmesi için saklı payın zedelenmesi gerekiyor. Normalde sahalar arası bir işlem olduğu için tenkise tabi değil. Ancak Sahalar arası işlemlerde tenkise tabi olabilecek durumlar var. Bunlardan bir tanesi saklı paylı mirasçılarının miras saklı payının zedelenmesi. Saklı payını ortadan kaldıracak şekilde sahalar arası işlem yapılmış olması. Normalde ivazlı bir işlem olduğu için ölünceye kadar bakma sözleşmesi, bakım ve gözetim karşılığında ben taşımızı devrediyorum ya da para veriyorum. Yani ivaz karşılıklı olarak edimlerimizi ifade ediyoruz. Bu şekilde olduğu için tenkise tabi değil. Tenkise tabi tutulabilmesi için muris muvazası olayında olduğu gibi mal kaçırma kastının ispatlanması gerekiyor. Yani burada mal kaçırma kastının aslında en büyük ispatı ne kadarını devretmiş mal varlığının. Mal varlığını devrettikten sonra hani saklı paylarımı ihlal etmeyecek şekilde hala bir terekesinde mal varsa böyle bir durumda maalesef ki zaten tenkis davası açma hakkı da olmayacak.
Anladım. Yani temelde aslında burada bir mirasçıların diğer mirasçılara nazaran korunması amacı var.
Tabii.
Ve orada da ölünceye kadar bakım sözleşmesi aslında görünürde bir işlem. Gizli niyetleri görünürdeki işlemle gizliyor mu, saklıyor muyu aslında araştırıyoruz.
Mal kaçırma.
Ve burada da yine sözleşmenin içeriği çok önemli.
Tabii ki.
Biraz önce söylediğimiz gibi. Son olarak aslında şunu tabii merak ediyoruz. Bu sözleşmeden biz nasıl vazgeçebiliriz? Sona erme şartları nedir? Ya da sona erer mi? Tabii ölümle birlikte zaten sona erecektir <laughs> ama sona ermesi için başka nedenler de olabilir mi?
Ölümle birlikte zaten. <laughs> Tabii ki yani ölümle birlikte zaten doğal olarak sona erecek ama ölmeden önce bakım alacaklısın, Allah korusun tabii ki.
Allah gecinden versin diyelim. <laughs>
<laughs> Yani orası ayrı. Taraflar arasında kanunda düzenlenmiş. Yani bildirimle birlikte fesih, bildirimsiz fesih olmak üzere iki şekilde düzenlenmiş. Bildirim yoluyla fesihte şöyle, tarafların arasındaki edimlerde bir orantısızlık bulunduğu durumlarda. Nasıl yani? Ben aslında bana bakıyorsun ama hani benim sana devrettiğim mal varlığı daha fazla benim bakım giderlerimden, hastane masraflarımdan vesaire. Bayağı da bir orantısızlık varsa burada 6 ay önceden bildirimde bulunuyoruz, 6 ay sonra da feshetmek üzere. Burada şimdiye kadar taraflar arasındaki yapılan edimler denkleştirici olarak hakim tarafından hani denkleştirmeye tabi tutuluyor. Kimin edimi daha fazla çıkarsa, kim alacaklı çıkarsa tazminat olarak karşı taraftan isteme hakkına sahip oluyor. Diğer türlü yani önelsiz fesih dediğimiz, yani bildirimde bulunmadan feshetme hakkı şu şekilde oluyor. Sözleşmenin devam edilmesinin çekilmez olduğu durumlar. Yani bakım alacaklısı ile bakım borçlusu arasında çekilmez bir durum. Artık bakamayacak bakım borçlusu, bakım alacaklısı da onun tarafından bakılmak istemiyor. Bu durumlarda artık maalesef ki sözleşme ayakta tutulamıyor, doğrudan feshediliyor. Feshedildiği takdirde de
Kim gerçekleştiriyor feshi?
Kusursuz olan taraf. Yani karşı tarafın kusuru nedeniyle aslında feshediyor. Yani çekilmez hale geliyor. Kusursuz olan feshediyor ve şu şekilde, tabii ki de bu arada mahkeme yoluyla ivazlı işlem olduğu için dava yoluyla şu şekilde tazminat isteme hakkın oluyor. Öncelikli olarak alınanlar geri veriliyor. Daha sonrasında kusurlu çıkan taraftan da kusursuz olan taraf tazminat isteme hakkına sahip oluyor.
Yani oradaki hani boşa bakmış olmuyor en azından bakan işte.
Evet, tabii ki, tabii ki yani.
Evet. Teşekkürler Eylül. Çok sağ ol. Yine aslında çok detaylı bir sözleşmeyi ve bence birçok triği olan sözleşmeyi çok hızlıca aktardın. Çok sağ ol.
Evet.
Seni sözleşmelerden sorumlu bakan ilan ediyoruz. Onun <laughs> için aralıklarla yine davet edeceğiz.
Yani
İnşallah kanalda da çünkü çok fazla dediğim gibi bu yönüyle sorular var. O soruları da senden rica edelim. Sen bizzat kendin cevapla.
tabii. Tabii umarım yani boş olduğum zaman <laughs> İnşallah.
Ama <laughs> boş oldu. Evet, kanalımız artık 100 bine doğru çok yaklaştı. Onun için sizlerin desteği çok daha önemli. Artık lütfen kanaldaki videoları beğeniyorsanız tabii ki beğenmeyi unutmayın ve kanala da abone değilseniz mutlaka abone olun ki böylesi gayrimenkul hukukuna ilişkin paylaşımları sizlerle daha fazla yapabileyim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.